Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta Buzz'ı bin kupa yapmak için son maç. Giriyorum. Gerçekten son maç. Yani çok heyecanlıyım. Şu an ilk üçe girsem bile, ilk üçe girsem, ilk üçe girer girmez bin kupa alıyorum. Buzz'ımı. Şu an en yüksek kupalı karakterim ama şu an Ee, Buzz. Çünkü bin kupa için son maçta. Ortaya gitsem mi? Dur, ultim doluyorsa vardır. Var da biliyorum da. Yok yok, gelmeyeceğim ben ortaya, ne olur ne olmaz. Şurada bekleyeyim. Pusuda bekleyeceğim. Arkadaşlar şu anda saat e, şey tam olarak on. on. Yani on. Bura, bence on bire gitmez. Gitmez ama gitmez yani on bire. Ama gidebilir de, emin değilim. Büyük ihtimalle gitmez ya. Tabi siz o saatte izlemeyeceksiniz. İzlerseniz izlersiniz ama yani. Belki. Pusuda bayağı bekliyorum. Pusuda beklemenin yararları. Şimdiden ilk hediye girdim. Hayır, Buster herkese yerimi gösterdi. Hayır, hayır, hayır. Her an ölebilirim. Arkadaşlar ilk üçe girmem lazım. Hadi. Hadi. Son bir kişi daha ölsün. Bin kupa alacağım. Son bir kişi daha ölürse bin kupa alıyorum. Hadi. Birisi ölsün ya. Ölmese bile büyük ihtimal şu an bin kupayım. Onu hesaplamadım ama. Yok ya, şu anda bin kupayım arkadaşlar. İnanamıyorum. Şu an bin kupaya geldim bile. Evet, bin kupa geldi bence. Şu an gelmiş olması gerekiyor. Kazanma serim var çünkü. <gasps> Çok az kaldı. Çok az kaldı. İlk üçe girseydim bitiyordu direkt ama. Neyse. Arkadaşlar. Şu an dördüncü olursam ne oluyor söyleyeyim mi? dokuz yüz doksan dokuz kupa alıyorum. Dördüncü olursam. İnşallah üçüncü olurum.
Arkadaşlar bu videoda birazcık sakinim. Bayağı sakinim hem de. Onda iyiyim çünkü. Alt komşular biraz şey. Başka evdeyim de. Buradaki alt komşular biraz şey. O yüzden çok sesli konuşmuyorum. Zaten sakinim de. Bin kupa alsam da bu sefer o kadar çok sevinmeyeceğim. Diğerleri kadar. Çünkü bir sürü bin kupa karakterim olmuş olacak. Edgar atlasın hadi. Ah be. Edgar bana atlasaydı öldürürdüm ha gerçekten. Edgar atlasaydı öldürmüştüm Edgar'ı. Çok iyi olurdu. Edgar'ın ilk defa Edgar'ın bana atlamasını istiyorum. Bull ve Mortis'le arkadaş oldum. Frank olmayacak galiba. Oha, ben bu kadar çok kişiyi unuturum ki. Oha, bir dakika. Bu nasıl bir şey? Şu an Leon'la arkadaş mıyız bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Unutabilirim çünkü. Her an unutabilirim. Leon'u öldürdüm. Leon'la arkadaş olmuştum. Leon'u öldürdüm. Çok iyi. Şu an dokuz yüz doksan bir kupayım, inanamıyorum. Orada nasıl dördüncü oldum? Üçüncü olsaydım tam olmuştu. Ben bunları hiper ulti atsam.
Bu arada ben de yanındayım.
Şimdi geldi.
Evet, daha yeni geldim bu arada.
Çok konuşma ama ya.
Konuşmam. Sakin ol.
İlk dörde girdim mi bin kupa olmuyorum. dokuz yüz doksan dokuz kupa oluyorum. Aa yok, kazanma serim daha dört beş falandı. yediye kadar devam ediyor. Oo! İlk dörde girersem çok iyi oluyor. İlk dörde girersem evet, tam bin kupa alıyorum.
Müthiş olur yani.
Tam. Büyük ihtimalle.
Yani burada ilk dörde kalmam biraz şeydi ama.
Hepimiz arkadaşız. O, bence dörde kaldım.
Bence üçüncü oldu ya. Beş olmuş.
Hayır ya.
Hmm. Neyse daha iyi oldu bence.
Neden ki?
Şey falan. Ay, kalem kutum ses çıkartıyor bu arada.
Neyse neyse, bırak oraya ses çıkmasın çok fazla.
Bu arada beni merak edenler olursa ben önceki videosundaki kuzeniyim.
Evet.
Bu sefer daha da yakınımda.
Ben şu an dibinde falanım yani öyle.
Evet.
O sandalyede oturuyor, ben masada oturuyorum. Daha Cordelia olsa yenebilir.
Hayır. Hayır ya.
Eksi dokuz yiyeceksin.
Eksi sekiz yedim.
Oo.
Neyse neyse neyse.
Neyse neyse.
Neyse çok bir şey yok.
Neyse.
Çok bir şey yok.
Heyecanlanma bence maç yaparken.
Evet.
Ben bu ara niye bu kadar videolara dahil olmaya başladım? Çünkü kuzenim bizde kalıyor.
Evet.
İki günlük bizde kalacak.
Şu yüklere şunu atacağım. Hızlıca gelmek için. Sabırsız olduğum için.
Hmm.
<laughs> Yok.
Sen git bence.
Orada çok kişi var. Ya da gitsem mi? Emin değilim. Şu duvarın arkasına kaçacağım.
Heh, evet evet evet.
Ya da yok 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 yok. Hemen kaçayım, hemen kaçayım.
Ne oldu be? Bir şey mi yaptın?
Şey tara falan.
Para falan şüpheli.
Hayır! Ya donduktan sonra yapmadı mı?
Hayır. Evet bu arada ben de sahildim. Evde olduktan sonra yaptı.
<laughs> O ses ne ya? Kaç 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 kaç.
Ya Yiğit'in bir tane bile e, kız takipçisi olmaz mı ya?
Var.
Kim?
Bilmiyorum. Okuldan birisi.
Oha!
Ne o ha?
Bayağı azimle savaştı yani.
<laughs>
Kabız olup sıçap, sıçmak gibi yani o şekilde söyleyeyim.
Ya! Ne diyorsun? YouTube'da anlar böyle dersen. Hayır hayır hayır. Hiper şarjım dolarsa öldürürüm bence. Nasıl o kadar uzaktan vuruyor ya?
Rosa o kadar uzaktan vuruyor zaten.
Nasıl? Şu kadar falan vurmuyor mu?
Evet. Daha fazla vuruyordur.
Neyse. Hiper şarjı ultim doldu şu an. İlk şu an birinci olursam, birinci olursam yapıyorum.
Rosa'ya atlama bence. Orada bir tane daha baz var. bin dokuz yüz doksan dokuz kupa oluyor galiba birinci olursa.
Yok.
Bu arada evde her yerin camı açık. Hava öyle bir sıcak ki İstanbul'da.
Evet. Ba- bazı e, şey abonelerin yüzde e, şey doksanı ay yüzde doksan ay doksan diyorum doksan diyorum dur.
Pişiyoruz.
E, yüzde biri e, Azerbaycan'dan izliyor ama. Çok iyi.
Türkiye'de hava çok sıcak bu arada. Azerbaycan'dan izleyenlere söyleyeyim.
<laughs> Azerbaycan'dan yüzde bir kişi izliyor. Yüzde bir kişi izliyor sadece Azerbaycan'dan yani arkadaşlar.
Bu arada saat bir falan, hani biz hala uyumadık.
Evet. Bunu yapmak için uğraşıyorum.
Bir şey değil mi? Hala uykumuz yok bence. Değil mi?
Var.
Benim yok.
Çok değil, azıcık. Oy, öleceğim sandım. Çok korktum lan. Şu kit falan kesin bana atlayacak.
Kesin.
<gasps> Hayır! Nasıl ya? Hiçbir şeye basmadım.
Nasıl oldu?
Neyse bir şey olmaz.
Bence bug falan oldu ama neyse.
Şöyle duruyordum işte. Şöyleydim. Neyse.
E, videoları e, çekerken <laughs> zamanımız kuruyor. O yüzden video sonrasında bol su takviyesi yapıyoruz.
Bosta.
Bol su takviyesi.
O ne?
Yani bolca su içiyoruz. Efendim dilimiz yamağımız kurumasın diye.
<laughs> Ya bu nasıl bir ses?
Oradan çık bence.
Yok. Yok.
Yok.
Kapıyı kapatsan ses gelmesin. Kapıyı kapat ses gelmesin.
Kapıyı kapatamıyorum şu anda.
Humidan istemek isteme. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır.
Hayır, hayır.
Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Arkadaşlar şey iki üç dakikaya bitiremezsem gidip e, şey uyuyacağım çünkü e, aile ailelerimizdeki kızıyor azıcık.
Kızıyorlar bize. Yani bu saate kadar uyumamız bence hani normal değil.
Evet, aynı şeyi düşündük.
Kızmaları çok normal. Kızmaları çok normal.
Evet. Siz de bu saatlerde oynuyorsanız yani size de kızabilirler. Dikkatli olun.
Yani
Siz bize uymayın.
yani kötü bir şey bu.
Evet. Tabii saat e, sabah sabah e, sabah altıya kadar falan uyuduysan imkansız, yani akşam altıya kadar imkansız gibi bir şey ama <laughs> yapabilirsin sabah altıya kadar uyuduysan yani akşam.
Sabah da oynamayın.
<laughs>
Anlamadım hiçbir şey. Anlayan var mı? Türkçe katledildi.
Yiğit çık bence, gaz geliyor. Zehirli gaz.
Yok. Sonra çıkarım. Ha şimdi çıktım.
Yiğit çıkma.
Yok çıkmayacağım. Ya da çıkmayacağım, çıkmayacağım. Tamam çıkmadım. Geri geliyor. Zehire öleceğim.
Hayır Yiğit, daha yeni savaşçı var.
<laughs> Şako.
Kolum acıyor neden sizce, böyle bir anda böyle zang diye vuruyor.
Ne?
Ben burada uyurum. Rahatmış bu masa.
<laughs> Sonra belini alır kalktığında. Belin kırılır.
Yedinci oldu.
Arkadaşlar yapacak Arkadaşlar yedinci oldum.
Yedinci oldu.
Yapacak bir şey yok. Bin kupa olamadım maalesef. Güle güle, sizi çok seviyorum. Like edip abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.